Tebrik ediyoruz.
Emniyet Müdürüm Serbest
Tebrik ediyoruz.
Fatih Güven arz ederim Sayın Valim. Başkomiser Yahya Bulut arz ederim Sayın Valim. Başkomiser Fatih Güven arz ederim Sayın Valim. Başkomiser Ahmet Fatih Toray arz ederim Sayın Valim.
Başkomiser Emre Kahraman arz ederim Sayın Valim.
Komiser Selim arz ederim Sayın Valim.
Komiser Murat Korkmaz arz ederim Sayın Valim.
Bugün yılbaşı münasebetiyle vatandaşlarımızın, Çanakkale'li hemşerilerimizin, yurt içinden veya yurt dışından Çanakkale'mize gelen misafirlerimizin emniyet ve huzuru için almış olduğumuz tedbirleri sahada yerinde gözlemlemek için İl Emniyet Müdürümüzle, İl Jandarma Komutanımızla ve Sahil Güvenlik Grup Komutanımızla beraber dolaşıyoruz. Çok şükür şu ana kadar ilimizde kayda değer herhangi bir olumsuz hadise olmadı. Biz sabah saatlerinden itibaren 24 saat esasına dayalı olarak tedbirlerimizi planlamıştık önceden. İçişleri Bakanlığımızın talimatları doğrultusunda. Bu çerçevede 2628 kolluk personeli sahada görevli. 583 ekip olarak çalışıyorlar ve 577 araçla devriye hizmetleri de dahil olmak üzere faaliyetlerini yürütüyorlar. Denizlerde de Sahil Güvenlik Grup Komutanlığımız 800'er aracıyla, gemisiyle, botuyla vazifesini icra ediyor. Gün boyu Tarım İl Müdürlüğü'ne bağlı ekiplerimiz gıda ve yiyecek denetimlerini yaptılar. Yine yapmaya devam ediyorlar. Ticaret İl Müdürlüğü'ne bağlı ekiplerimiz fiyat etiket denetimlerini yapıyorlar. Öte yandan bizim 112 servisimiz 24 saat esasında vazifesinin başında. Her türlü ihbarı hızlı bir şekilde değerlendiriyorlar. Hastanelerimizde acil birimlerimiz, arkadaşlarımız her zaman 24 saat esasına göre vazifelerin başındalar. Ambulanslarımız, ekiplerimiz ihtiyaç olduğunda hızlı bir şekilde müdahale ediyorlar. İnşallah 2026 yılı da başta Çanakkale'miz olmak üzere ülkemize sağlıklı, huzurlu, mutlu bir yıl olarak geçer.
Biz vatandaşımızın huzuru için, can ve mal emniyeti için 7/24 görevimizin başındayız. Arkadaşlarımız özveriyle vazifelerini yürütüyorlar. Her türlü suç ve suçluyla mücadelede büyük bir kararlılıkla vazife yapıyorlar. Bu vesileyle son olarak Yalova'da vazifesi başında şehit olan arkadaşlarımız başta olmak üzere bütün şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Her türlü terör örgütüyle mücadelemiz kararlılıkla sürdürülecek. Bundan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Tekrar hayatını kaybeden polis memurlarımıza, kahramanlarımıza Allah'tan rahmet diliyoruz. Vatandaşımızın yanında, onların emrinde devletimizin ve milletimizin bekası için vazifemizi şuurlu bir şekilde yerine getirmeye devam edeceğiz.